Sevgili YouTube, 3'ün 4'ü ile birlikteyiz. Act 3 Chapter 4 ile burada istenilen şey kutuların tamamının toplanmasıymış.
Michaela's making our grenades, but she needs one last piece. Detonator pins. Intel says we'll find some at a way station out in the Badlands. We've got to collect that cargo before the Grub Wrecking Crew arrives. Our detonator pins should be in one of these equipment cases. Search them till you strike gold.
Keep ahead of those bombs. Don't want to be scraping anyone off the dirt today.
Ama biraz sıkıntılı.
Wilco. Found some good loot, but no pin.
Sanki. Öyle geldi bana, bilmiyorum. Şu 2.
I'm listening.
Şu 3.
Yep.
Şu 4.
Now then. Changing position.
Brace for assholes!
Daha yaratıklar yok diyecektim tam. Ama maalesef.
Keep those locusts off our cargo. Double time it. Danger zone's moving up.
Abi bu ne ya? Bakayım. Bunu direkt vurabiliyor muyum? Güzel.
Reporting in. Not a problem.
Şunu vursa. Ya yavru onu nasıl misliyorsun peki ya? Anlatsana biraz. Tam olarak nasıl misliyorsun yani?
Another negative, but we're narrowing it down now.
No problem.
Kimi vurdursak lan? Şuna vurduralım abi şöyle.
Eyes peeled.
Şimdi.
Buckle up, people.
Took you out.
That's to yourself, asshole! Motor pool's down!
Çok mu hızlı gittik lan acaba?
Shit! Don't let them get close!
Sanki biraz hızlı gittik gibi. Ne diyorsunuz?
You know, I could have handled this one alone, Motor Pool. You didn't need to come along. Pure talent. <clears throat> Thanks.
Bunu da hallettik. Bir hakkı kaldı. Şuraya gelsin.
Moving! Let's do it.
Şimdi. Buna bir hak ver.
All right, let's do this! Got my eyes peeled. No problem. Kill zone established.
Şuraya kadar gelebiliyoruz.
Yeah, yeah. We're covered over here. I'm ready for it. Been doing this a long time. Down to one grub.
Abi nasıl vuramadılar lan? Bu arada okeyim. Kamera az sonra gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Time to make a move!
All loaded up.
Az sonra. Şimdi buraya doğru ilerlememiz gerekiyor. İki hakkı var diyor. Ya burası nasıl iki olabiliyor ya?
Going now.
Şuraya cross koysun.
I've got Overwatch.
Şuraya gidiyoruz. Kalan kutularımız var. Bunları halletmemiz gerekiyor.
I'm listening.
Bunu al abi sen.
Good. Detonator pin secure.
Şimdi ne var?
Dialing in our evac now.
Sniper'ımız geri kaldı. Sniper'ı da şuraya alsam.
We can always use extra equipment too.
Ne tarafa gideceğiz ki? Harita ne tarafa gidiyor? Sol tarafı da açılıyor galiba.
They're making a move.
Beautiful.
Hey, Grubs! You break our shit, you buy it.
Hey Grubs! Sıçtınız diyor. Grubs diyor.
Let's make it happen.
Burası 2 mi? Buraya çeksem.
Wilco.
3 mü lan o? Yoksa 3 mü dedim ben oraya? Vay anasını ya, elimden kaçtı.
Okay, now.
%25 şansı var. %25 şansla bunu denettirmem. Abi şuraya gel. Buradan grenade'im var mı? Yok. Steam grenade var. Şuraya %64 şansla vurabiliyor. Helal lan sana.
Exterminated.
Şimdi. Buraya gel. Tut. Tutun bunu.
Outgoing frag! Hostile down.
Saklan. Güzel. Burası 2.
Affirmative.
3.
Last down to one.
Helal sana be. Sniper. Yapabileceği tek şey arkadan da Overwatch atmak.
Ready to engage.
Discord'da katılım linki için ünlem DC yazınca otomatik olarak katılabiliyorsun zaten. Bro. Başka bir şey yapmana gerek yok yani. Diyorsun, katılıyor. Direktman. Buraya gel.
I'm on it.
En arkadaymış bizimki. Daha henüz armor falan basacak vaktimiz olmadı.
Ready.
Ama Overwatch'un dışında kaldığımız için bu adamı halledebiliriz. Kardeşim yapma şunu ya.
Really?
Nasıl ya?
Come on.
Sniper here.
Şuraya gel. Sniper abla.
Moving to position.
Alırsın ya onu bence.
Ours now.
Tamam. Güzel. Güzel.
SB bak şöyle. Altta yazıyor zaten. Şimdi buraya gelsin. En öne kadar çektik abi.
Okay, we've got incoming.
Güzel. O kaçmak zorunda kalacak. Çünkü çok az canı var. Üstüne 4 tane target geliyor. Abi ne geldi? 2 shotgun. Bir tane AR var.
Let's get this done.
Buraya nereden geliyor? Yukarı buradan çıkabiliyoruz. Şurası 2. Burası 3. 2. Gel.
Going now.
Bunu bir %10 chance de değil abi. Pistol'la vurabilirsin bence ya. %31 vur. Helal.
Support on hand.
Şimdi biz kimin grenade'ini kullandık daha demin? Steam grenade'i var. Buraya gelsin. Şuna vereceğiz ekstra hakkı.
Little boost for you. Okay.
Aa, bunun grenade'ini kullanmışız.
Sniper reporting in.
Sniper. Buraya kadar gelse. 3, 2. Gel.
On the move.
1, 2. Şöyle atalım. İkisinin de canı azalsın. Geri çekilmek zorunda kalsınlar.
What?
Buraya gelsin. Buradan şuna pistol ile bir vuruş çıkarsın.
Go ahead.
Şöyle yapsak. Bunu direkt öldürsek mesela. Bir vuruş şansımız daha oluyor.
No problem. Huh. There it is.
Geber.
Shouldn't have messed with me. That all you got?
Tamam, bu da düştü. Tertemiz.
Dead and gone.
Şimdi bir şansı var. Bir hakkı var.
Eyes peeled.
Ne oldu lan?
Şuraya cross koysun.
Okay.
Bunu öldürmeye gidemiyor muyuz ya? Yetmiyor. Şuraya gelsin. Okeyiz.
Watch it! That Tantus is giving the grubs a hand!
Hazırız. Tamam. Vurdu. Güzel. Overwatch atsın. Problem değil. Bunları halletmemiz gerekiyor abi. Şu an. Şimdi bundan başlayacağız.
Let's get this done.
Şuraya gel. Buna vursa kaç vuruyor? %80 ihtimalle vurabiliyoruz. Ama canı az olan bir kişi var. Yanımızda sniper. Bu kim abi?
Acknowledged.
Yok. Nasıl yaparız?
Copy.
Steam Grenade atarım. Buraya.
This should help. Good to go.
Direkt kaldırdık.
I'm listening.
Şimdi bunun neyi var? Şuraya kadar gelse. Overwatch yiyor mu ya? Gel bakayım bir.
Hitting the road.
Tamam. Overwatch'u yedik. Gerek kalmadı. Şuna aldıracağız.
Hater! Got the pins.
Ondan sonra bu ne abi?
Anyone want bragging rights, go for the other crates. Otherwise, time to hit the dusty trail.
Bir dakika. Bunu buraya nereye çekebiliyorum? Şuraya çekebiliyorum. Buradan buraya bir tane mayın koyuyoruz.
Sniper reporting in.
O pek hoş olmadı ya sanki. Şöyle yapalım.
Taking position.
Şuna vur. Abi nasıl mı istiyorsun be? Gerçekten.
Armored and ready.
Şuraya bir armor verdik hepsine. Bundan sonra ne yapabiliyoruz? Bunun hakkı bitmiş. Hadi canım ya. %28 şansı var.
Buraya çeksek.
Heading out.
Açık alanda bıraksak da problem yok.
Watch it! Here they come!
Problem varmış arkadaşlar bu arada. Aa, bu lale kalkmış. Oğlum o ölü değil miydi? Tamam, bu ölecek abi. Kendi ölümünü işaretledi şu an. Salak, oraya gidilir mi mal?
Another grub down.
Let's get this done.
Bir tane vur abi. Abi gerçekten mi ya?
Almost out.
Bir tane vuracağım, onu da beceremiyorsun ha. Şuraya.
Yep.
Şuraya.
Understood. Yes.
Bir dakika, sniper çekebiliyor muyum buraya direkt? Aa, bunu bir tane atmamız lazım. Disabling shot'ı şunu at. Sen var ya, helal lan sana.
With prejudice.
Sen şuraya. Ablam sen de şuraya geliyorsun. Ve bu görevin de sonuna geliyoruz. Böylelikle.
Not a bad little mission.
Bu görev biraz cayır cayır gittik ha.
How's that lump on your head feeling now?
Çatır çatır gittik vallahi.
I mean, an old man like you can't hit that hard.
Just wanted to ring your bell. If I were out to hurt you, you'd know it.
Seri gittik hem de.
Grubs are bad news.
Bu ne lan?
If Ukkon builds thousands of them, marches on Ephyra?
Easy to fix, Diaz. Want to stop an army of assholes, just blow up the asshole factory.
It's done.
Ne oldu lan? Yeni bir grenade mi geldi bize?
You're welcome.
Rica ederim. Benim grenade'im mi bozulmuş ki? Acaba?
All that's left now <sighs> is to find out where Ukkon's hiding. <sighs>
Bu Ukon'un peşinde neler geldi başımıza ya?
Listen, what I did before,
Daha önce yaptığım şey için pişmanım diyecek herhalde.
well, it was a bad call.
Yanlış bir karardı diyor.
I just wanted payback
Sadece intikam almak istemiştim.
for all the shit the cogs made me do.
Cog'un bana yaptığı şeyler için dedi ama hepinizi tehlikeye attım.
I put you all in danger.
Sid sen kral adamsın oğlum, biliyoruz biz seni ya aslında.
I'm just trying to make that right.
Her şeyi doğru yapmak istemiştim dedi ama bizimkiler çoktan uyumuş.
Ah be abi. Ne güzel özür diliyordu adam. Ne geldi abi? Legendary Rapid Mech. Güzel. O zaman sevgili Twitch, sevgili YouTube, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.